Dünyada tek başıma kalsam ilk yapacağım şey. Artık zaten tek başıma kalmışım. Herkes ölmüş, tekim, tamam mı? Yasmaz tutmazsın, çok kötü bir şey ama öncelikle kardeşim selamun aleyküm aleyküm selam. Öncelikle bir bizim bir saraya giderdim. Saraya git, dur bakayım bir.
Ne bir
Hah. Bizim saraya doğru bir giderdim. Oradan devlet sırlarını okumaya başlardım. Devlet sırlarını okumaya başlarken oradan Milli İstihbarat Teşkilatı'nın gizli yerlerine gitmeye, oraları hep bulmaya çalışırdım. Okuya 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 bayağı bildiğin tüm devlet sırlarını okumaya başlardım. Bu devlet sırlarını zaten oku oku zaman bitmez. Gitmeden önce zaten orada bir elektrik melektrik gideceği için elektrik gitmeden önce böyle birkaç tane bir şey alırdım yanıma. Hani bilmiyorum o nasıl hayatta kalacağımı tam çözemem. Orasını bilmiyorum. Çünkü belli bir süre sonra elektrikler kesilecek. Belli bir süre sonra işte benzin istasyonlarında patlamalar olur. Ne bileyim belli bir süre sonra nükleer istasyonlarda patlama olur falan filan. Oraları bilmiyorum. Ondan sonra kardeşim ilk işim Amerika'ya gitmek. Ama Amerika'ya nasıl gideceğim? Aleykümselam Ahmet. Amerika'ya nasıl gideceğiz? İşte orada bir sıkıntı yaşıyoruz. Amerika'ya nasıl gideceğim? Tamam, Türkiye'ye girdim. Dur bir dur. Türkiye'ye girdim. Türkiye'ye girdim. Türkiye'nin işte bizim devlet sırlarımızı okudum. İşte bir sürü hikaye, neler neler yaşanmış kim bilir artık işte. Çıktım onlardan. Bunu tahminen zaten bir 2-3 ay bunu yaptım. Elektrik melektrik onları hallettik diyelim, bir şekil bulmuşum. Ondan sonra Amerika'ya nasıl gideceğiz? Amerika'ya gitmek biraz sıkıntı. Oralar biraz sıkıntı. Ya gerçi bir şey diyeyim mi? Oğlum ben ama bir şey diyeceğim. Bir yerden yat çalsak. Aman ama o yatı çaldığımız zaman onun benzini nasıl doldurulur bilmeyiz. Onun nasıl sürülür bilmeyiz. Yani sal oradan Rusya'ya doğru gitsem. Rus sırlarına girsem. Rusya'nın da bir sırlarını okusam. Amerika'ya nasıl gideceğim? Amerika'ya bir şekilde bir yerler Rusçan yok. Ananı sikeyim. Onlar İngilizcedir oğlum. Onlar İngilizcedir lan, saçmalamayın. Dil biliyor musun? Lan İngilizcedir oğlum onlar, Rusça değildir ki. Resmi dil İngilizcedir yani. Onları da okuduk diyelim. İngilizce abi, İngilizce. Orada İngilizcedir bu arada, saçmalamayın. Onların da sırlarını okuduk diyek. Oradan bir şekilde Amerika'ya gitmeyi çözmek lazım. Çünkü orada 51. bölge. Orada direkt ne biri bir şey yazmıştır. Hayalini sikeyim, benim tek hayalim var, okullar kapansın.
Dünyada tek başınasın. Ne okulu? Dünyada tek başınasın. Çeviri kolay oğlum. İnternet var lan. İnternetten çeviririz orayı. Onlar kolay. İşte bir şekilde bir şeyler. Benim yapmak istediğim tek şey bu. Mesela siz ne yapmak isterdiniz? Dur lan okuyacağım. Bir ikinizin gerçekten ama düzgün yazın. Ben mesela devlet sırlarını, Türkiye'nin mesela sırlarını falan çok merak ederim yani. Böyle şeyleri çok merak ederim. Bunları bir okumak isterim. İnternet çalışmaz ya. Belli bir süre çalışır oğlum. Onları indiririm hemen zaten bilgisayara. İlk işim o. Gireceğim tüm dilleri teker teker onun programını bir yerden çalar eder bir şey yaparım, onu bulurum ya. İnternet direkt dakikasında kapanmaz oğlum. Direkt giderim mesela galeriden çok lüks bir araba alırım. Lüks arabayla bir turlarım, anladın mı? Full gaz amına. Bas bas geç. Oradan işte bir sürü şey yaparım. Ama sonrasını bilmiyorum işte. Ama troll şeyler yazmayın. Harbiden düzgün şeyler yazanları okuyacağım. Abi cidden hayalim bağırarak sokakta koşarım. Bazı yerleri keşfedip binemediğim arabalar. Güzel bir, evet bu arada güzel bir araba kesin bu arada. Yani %100 o bir galeriden çökerim güzel bir arabaya. Ona kesin kesin yani. Ben bol benzin depolar, su depolar ve bol bol donmuş yiyecek toplardım. Ama elektrik kesilecek. Bu donmuş yiyecekleri nerede saklayacaksın? Hemen soğuk bir yere gitmen lazım o zaman. Uzaydaki insanlara ulaşmaya çalışırım. Nasıl ulaşacaksın oğlum? Abi ben bir tane Tesla almak için Amerika'ya gitmeye çalıştım. Senin gibi 51. bölgeye giderdim. Büyük ihtimalle orada kalp krizi falan geçirecek ölürdüm korkudan. <laughs> New York'a gidip uçak kaçırıp ticaret... Oğlum uçak nasıl kaçıracaksın? Uçak süremezsin ki ya. Uçak süremezsin ki. Giderim en iyi arabayı alır bomboş yolda son gaz basarım giderdim, iPhone 2 falan alırım amına koyayım. <laughs> Dur. Cansız manken çalardım. Ya oğlum kafayı mı yediniz? Düzgün bir fikir soruyorum. Ne cansız mankeni ya? Öncelikle dünyanın tüm gizli, ben de onu istiyorum ama kardeşim Türkiye'yi okudun. Hadi bir şekilde gittin. Sağ taraflardan bizim o doğu taraflarına gittin. Oralarda da bir dolaştın ettin. Bir şeyler buldun da. Asıl olay Amerika'da 51. bölgeler falan filan anla. Oralara nasıl gideceksin? Ben mesela arabayı alırdım abi, yardır. Araba gerçi direkt yukarılara gitmeye gerek yok abi. Denize menize riske atmazdım ben ya. Sağdan vın son gaz. Yardırır giderdim. Vallahi doğu tarafından yardırırdım. Ne var ne yok bakardım. Mesela ilk şeyi merak ederdim. Dünya yok oldu. Mesela gidip bir Kabe'ye bakardım. Oraya ne olmuş mesela? Merak etmez misiniz oğlum? Mesela herkes ölmüş, bir gidip Kabe'ye bir bakardım. Arabayla giderim hemen amına. Ne olacak? Bir merak edersin, anladın mı? Ne oluyor acaba orada? Bir sürü şey var oğlum. Bir böyle bir caminin içine girer bakarım, bir kilise. Ne oluyor acaba buralarda, bir şeyler var mı falan.
Aa, kesinlikle bu arada ama en kaliteli arabayla giderdim yani. Benzinliklerde durup paramı da benzinimi de doldururdum. Ulan amına onun dünyası. Her şeyi yaptım bunu da mı yapacaktın der. Her şeyi isyanım içime attım. Her şeyi bağıra bağıra söyler. Sinirimi boşaltıp kendimi öldürürdüm. Ne olursa olsun tek başına hayatın tadı çıkmaz. Neslimi kurutmak için çocuk yapmaya... Hayır, çocuk mocuk yapamıyorsun oğlum. Ya bir yerde öleceksin. Ölene kadar ne yaparsın? Olay o zaten. Abi ilk taş merkezine giderim. Elektriği hallettikten sonra her şeyin çaresi bulunur. Oğlum elektriği nasıl halledeceksin? <laughs> Şey mi sanıyorsun? Düğmeye bas. Elektrik çalışsın. Bir şey yapamazsın. Onu unut. Elektrik, internet, nükleer patlamalar yaşanacak. Bunların hepsi yaşanacak. Ha ne yapabilirsin? Bir yerlerde bir jeneratörle bir şeyleri kurtarabilirsin. Belki jeneratör bir yerlerde sana yardımcı olabilir. Onların da biri bozuldu mu nasıl tamir edeceksin? Yani bir yerlerde patlarsın, tamam. Şimdi videoyu izleyelim bakalım nasılmış. Bakalım kendi tahminlerimiz üzerinden devam edelim.
Dost, ne bir düşman, ne sevilmeyen komşular, ne de çalışıp para kazanma derdi. Her şey sana ait. Bütün ülkeler, bütün saraylar. Ne istiyorsan elinin altında. Gözlerinizi kapayın ve dünyada tek insan olduğunuzu hayal edin.
Bu arada gündüzleri okey, gündüz sıkıntı yok da gece çok korkardım. Harbi diyorum gece altıma yapardım yani. Gece çünkü düşünsene kimse yok oğlum.
Bütün gezegen sadece senin oyun alanın. Nasıl olurdu? Bir sabah alarm çaldı ve uyandın. Evde kimse yok. Herhalde bir yerlere gittiler diyerek kahvaltını yapmaya başlıyorsun. Fakat
Televizyonu açıyorsun, yayın yok.
ilginç bir sessizlik var. Dışarıdan ne araba sesi ne de sokakta oyun oynayan çocukların sesleri kulağına gelmiyor. Kahvaltını bitirip sosyal medya hesaplarına bir göz atmak istediğinde ise daha
Bir giriyorsun sabahın 5'inde kalkmışsın. Lan bir bakıyorsun demen lazım ki lan normalde Instagram'da şu an full reklamların dönmesi lazım. Bakıyorsun reklam yok. En son post kalmış. Reklamlar paylaşılmıyor işte, şeffaf kargo falan filan yok.
garip bir şeyle karşılaşıyorsun. Bugün kimse bir paylaşımda bulunmamış. Hem de hiç kimse. Bu seni çok şaşırtıyor. Ne olduğunu anlamak için dışarıya çıkma vakti geldi. Fakat sokaklar bomboş. Kediler ve köpekler dışında kimse yok. Ve artık
Aa bu arada kesin bir köpek alırdım yanıma. Hatta bir tane değil böyle 3-4 tane alırdım. Onlara da böyle sağlam köpek mamalarını falan alırdım, yanımda saklardım. Harbi diyorum onları kesin yani. Tek başına olmaz. Gece korur zaten oğlum.
farkındasın.
Ya da hatta başarabilirsen şu abi gibi yapacaksın. Neydi o abi? Aslan besleyen adamın adı neydi lan? Ne ara attın o? Ne ara attınız oğlum? Aslan besleyen adamın adı neydi?
Dean. Lion. Ha baba. Anladın mı? Bu adam gibi ya da yanına aslanlarını alacaksın, anladın mı? Saldırmaz etmez bunlar gibi.
Well fed.
Gerçi ben bunu yanıma alsam öldürürler beni. Hiç gerek yok abi. Köpek bir şey yapmaz. Köpek candır. Köpek al.
Dünyada kalan son kişi sensin. Elbette bu şoku atlatmak kolay değil. Ama
Sıkıntı sıkıntı. Aslanım aslanı besleyemezsin, bir yerden sonra yer seni.
ne olmuş olabilir ki? Bir virüs bütün insanlığın sonunu mu getirdi? Ya da herkes anlaştı da sana bir şaka mı yaptılar? Diye düşünürken dünyadaki tek başına ilk günün geçti bile. İkinci gün aslında bunun o kadar kötü olmadığının farkına varıyorsun.
Hayır ya, ilk gün geçmedi abi. Direkt ilk işim bir galerinin camını kırarım. Ferrari Merrari ne varsa abi alırım. Aman ver gazı. İlk gün kesin boş geçmezdim bu arada. İlk gün direkt. İlk gün direkt full lüks araba takılırdım kardeşim.
Düşünsene, gördüğün lüks bir arabayı hemen kullanmaya başlayabilirsin.
He ya.
Bunun için para ödemene gerek yok. Güzel bir Mercedes gördüğünde
Ne Mercedes'i kardeşim, Bugatti Mugatti.
tek yapman gereken anahtarının hangi evde olduğunu bulmak. İçeri girip anahtarı aldıktan sonra benzini bitene kadar kullanıp sonra da bırakabilirsin. Ve üzerindeki kıyafetler kirlenmeye başlıyor. Bu hiç dert değil. Herhangi bir alışveriş mağazasına gir ve
Bir istediğini al la, çıplak dolaş ya.
beğendiklerini al, çık. Tüm ömrün boyunca yetecek kadar kıyafet var. İstediğin kadar savurgan olabilirsin. Peki biraz acıktığını fark ettin mi? O
Bu arada yine ilk 2-3 gün falan çıplak ya, ilk bir ay falan çıplak dolaşmazdım. Ne olur ne olmaz biri görür, anladın mı? Sıkıntı.
halde gördüğün ilk süpermarkete gir, canın ne çektiyse ye. Bütün çikolatalar ve yemekler artık senin. Fakat dikkat et, içerideyken elektrikler gidebilir.
Gider.
Herhangi bir yerde sıkışıp kalmak istemezsin. İnsansız bir dünyada elektrik akımlarını düzenleyip hatlardaki arızaları
Bak direkt ilk planımı söylüyorum. Bak kafada planı oluşturdum kardeş. Bak uyandım, kimse yok. Koş hemen elektronik mağazasına. Koş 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 koş. Kendime yetecek kadar pil. Pili al. Fenerini al. Bak dur dur. Fenerini alıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra bir yerden bir silah milah MK'ye falan filan giderim. Hemen sağlam bir silah kardeş. Baktım kimse yok. Götü sağlama alman lazım. Git hemen iPhone Apple'a. Apple'a git, 7-8 tane iPhone al. Yani birinin şarjı biterse powerbank de al. Birinin şarjı biterse öbürünü kullanırsın, anladın mı? Bak speedrun yapıyoruz şu anda. Güneş paneli, güneş paneli patlar kardeşim. MK'ye falan girerim. Ondan sonra bak arabamı da çok büyük bir tane araba alırım. Öyle lüks arabayı ilk gün gezer dolaşırım. İkinci gün artık hayatta kalman lazım. Büyük dev gibi bir jip alırım. Ondan sonra o jipin arkasına bir kutu yaparım, hemen bir kutunun içinde 40 tane iPhone. Ondan sonra öbürüne koy işte böyle birkaç tane silah, bomba falan filan her şeyi koy dur. Yani bir şey oldu mu en azından silah çek, hani hayırdır lan diye in, anladın mı? Bir şey olur.
Sağlam jip mip almak lazım öyle. Ondan sonra kardeşim o jipi çekerim galerinin önüne. Silahıma takarım belime. İki tane iPhone falan zaten fenerleri menerleri almışız. Yardır ondan sonra hemen lüks arabayla bir dolaşırım. Bir tadını alırım. Onunla dolaşırım dolaşırım, ondan sonra cipi alırım. Cipi aldıktan sonra doğru saraya. Direkt saraya. Sarayın zaten jeneratörü falan vardır. Oraya bir de büyük bir benzin bidonuyla falan giderim. Büyük benzinlerle falan. Hani bir sıkıntım oldu mu benzin koyarım. Cırt oradan otur sırları okumaya başla. Şu anda bak güzel gidiyoruz. Yemek yemek zaten sarayda da depolu yemekler vardır. Sıkıntımız yok şu an.
Derecek kimse olmadığı için birkaç gün içinde tüm dünya karanlığa gömülecektir. Bulduğun bütün mumları ve fenerleri toplasan iyi edersin.
Ederim.
Çünkü ışıksız geceler eskisinden daha uzun geçecek. Ve belki de bu karanlıkta ilk defa yalnızlığın ne olduğunu hissediyorsun. Çok
Yok abi direkt 2-3 tane de köpek. Hemen 2 tane köpek sahipleneceksin. Onları da yavru alacaksın, anladın mı? Kendinle beraber büyüteceksin. Tam dostun olacak. Ona böyle besleyeceksin edeceksin. Onun mamalarını depolayacaksın sarayın bir odaya. Dök dök ye, dök dök ye, dök dök ye. Onları şey yap. Sıkıntı yok şu an. Şu an çok iyi gidiyoruz.
yakında paketlenmiş gıdalar da bozulmaya başlayacağı için avlanmayı öğrensen iyi olur. Balık tutmak iyi bir seçenek.
Balık ah evet.
Ama dikkatli ol. Yaşadığın şehrin çevresindeki kurtlar, domuzlar ve ayılar da artık seninle aynı sokaklarda dolaşıyor.
Sıkıntı yok kardeşim. Oraları işte bak. Buralarda hep koruyacaksın kendini. Anladın mı? Balığı tutuyor musun? Balığı tutmaya kamyonla gideceksin. O kırmızı Hacı Dayı kamyonu vardır bilir misiniz? Direkt bak şunu çöküyorsun. Oğlum eşeklik yapmayacaksın. Şunu çekeceksin. Göl kenarına mı gidiyorsun? Balık tutmaya mı gidiyorsun? Şunu çek geri geri. Anladın mı? Köpeğin de yanında olsun. Şuradan cırt at tut. Cırt çek. Anladın mı? Öyle yerde merde olmayacak. Kurt geldi mi buraya çıkamaz zaten. Oradan kafadan çekişle vurursun. Sekek dersin, pezevenk dersin. Buradan tut tut çek. Şu an bak problem yok. Şu an güzel gidiyorum bak. Bunları yaparım. Var harbi yaparım.
Birkaç ay tereddüt etseler de insan sesi duymadıkları için hepsi şehir merkezlerine dolmaya başlayacak. Bu nedenle silah mağazalarının camını kırıp birkaç tane yanına yemek olmak istemeyiz.
Yemek olmak istemem.
Dünyada tek başına hayatta kalabilmek için önemli olan 3 şey var. Su, yemek ve barınma ihtiyacı.
Suda da sıkıntı yok. Suyu da bir şekilde halledersin abi. Suda da sıkıntı yok. Silahımız var. Kamyonun arkadan balığı tuttuk mu yemek de depolayabiliyoruz. Zaten balıkların sürüsü falan bitmez. O da kolay.
Barınma en kolay olanı. En güzel köşkler ve saraylar senin hizmetinde. İstediğin bir tanesine gir ve eğlenmene bak. Kimse sana ne yaptığını sormayacak. Eğer yaşadığın şehirden sıkılırsan istediğin yere de gidebilirsin.
Evet.
Sonuçta her yer senin. Belki de görmeyi çok arzu ettiğin ama bir türlü fırsat bulup da gidemediğin tatil merkezleri var.
Ama şimdi burada seçeceğin noktaları iyi seçmen lazım. Nükleer santrallerden uzak duracaksın. Onların yakınına dahi yaklaşmayacaksın. Çünkü insan olmadığı zaman o nükleer santraller patlar, etrafı yok olur. Onlardan uzak duracaksın abi. Onların olmadığı yerlere.
Atla herhangi bir arabaya ve yola çık.
Atla herhangi bir arabaya.
Ama unutma, gittiğin yerde sen hem patron hem de işçisin. Sana hizmet edecek kimse yok.
Harbi ha.
Bu arada dünyada sadece sen varsın. Yani girmenin yasak olduğu yerlere girebilir ve orduların gizli üslerindeki savaş uçaklarını, bombalarını alabilirsin.
Evet. Evet oğlum, hatta biz bir ara bir metro çalışması falan vardı. Oralara falan gider bakarım. Harbi gider bakarım bu arada.
Belki de yalnızlıktan sıkıldığında hayatına heyecan katmak için beğenmediğin binaları bombalayıp yok etmek istersin. Bir dakika, şu sesi duydun mu?
O da ne?
Bir kükreme. Şehrin ortasında ne olabilir ki? Yapılan araştırmalara göre insansız bir dünyada doğal yaşam parkı ve hayvanat bahçesindeki hayvanlar açlıktan dolayı oradan kurtulmanın bir yolunu mutlaka bulacaklardır. Yani birkaç ay içinde seninle aynı sokaklarda aslanlar, filler, hatta timsahlar dolaşıyor olacak.
Türkiye'den fazla uzaklaşmamak lazım. Bunlar Türkiye'de çok sıkıntı olmaz. Türkiye'den fazla <laughs> uzaklaşmamak lazım. Bir Türkiye'yi halledeceğiz. Zaten kırmızı kamyonla la ne jipi mipi oğlum, direkt kırmızı kamyon. Kırmızı kamyon bak, tüm çözüm bunda. Ayı mı geldi? Kırmızı kamyon abi. Yukarıdan buna bağıracak. Hot hot diyeceksin ona. Kafaya böyle iki sopa koydun mu zaten o gider. Gelmez abi, onun yiyeceği bir sürü şey var, gitsin. Git derim süpermarketten yesin ama bize gelmez o. Bize gelene kadar bir sürü şey var.
Her zaman için dikkatli olmalısın. Fakat insanoğlu olmadığı için her yerde çok sayıda hayvanın dolaşması, avcıların yiyecek sıkıntısı yaşamasını önleyecektir. Bu nedenle bir aslanın av listesinde ilk sıradakilerden biri değilsin.
Heh.
Bir süre daha rahat ol. Peki fark ettin mi? Artık eskisinden daha çok enerjin var ve kendini daha sağlıklı hissediyorsun.
Tabii ya.
Sürekli atmosferi ve çevreyi kirleten fabrikalar, arabaların egzoz dumanlarından çıkan zehirli gazlar
Bu arada dünya çok güzelleşir. Yani şeyden sıkıntı olacağına ben inanmıyorum. Yani hayvanlar aç kalıp bize gelmez. Hayvanlar kendi arasında takılır. Onlar kendi doğasında takılır. Ha ne olur? Şehrin içine de gelirler. Onlar da bir yuva muva yapar da saraya gelemez, anladın mı? Ben sarayda yatarım abi. Çit mit var bir sürü. Gelene iki kış derim. Oralara korkacakları şeyler koyarım.
artık olmadığı için vücudun çok daha iyi çalışıyor.
Ve sana hastalık bulaştırabilecek de kimse yok.
Ha.
Ama eğer ilk yardım bilgilerine sahip değilsen, küçük bir kesik bile hemen mikrop kaparak kötü sonuçlara yol açabilir.
Değilim. Pansuman o şeyden süreceksin.
Bu nedenle yanından sağlık çantasını ayırma.
Onu alırız.
Aslında böyle bir dünyada hayatta kalmak en kolay şey. Zor olansa akıl sağlığını korumak. Çünkü insanoğlu gruplar halinde yaşamaya ve sürekli iletişim kurmaya odaklanmış bir bilince sahip.
Köpeğim var abi.
Günler, haftalar, aylar boyunca kimseyle diyaloğa girmemek artık farkında olmadan kendi kendine konuşmaya başlamana neden olabilir.
Gel. Köpekle konuşurum.
Hapishanelerde tek kişilik
Bir tane de maymun alırım yanıma. Bir tane de maymun alırım. Gel koçum derim. Cennet Mahallesi'ndeki Hüsnü gibi. Bir de onunla takılırım. Ha, tamam bitti. Bir maymun bir köpek abi. Bunları da kanki yapacaksın. Yavruluktan alacaksın. Zaten bir yıl iki yıla bunlar çok yakın olur.
hücrelerde uzun zaman geçiren insanlar üzerinde yapılan inceleme sonucunda bu kişilerin bir süre sonra duvarlara çizdikleri insan resimleriyle konuşmaya başladıkları gözlemlenmişti.
Öyle bir şey olmaz abi. Bu yalan ya. Buna inanıyor musunuz oğlum? Kendine uğraş bulursan köpeğin, maymunun, yemeğin, takılıyorsun. Tek sıkıntı gece. Abi geceleri de bir müzik falan bir şey bulur açarım ya.
Bu insanların duvara çizdikleri resimlere isim verip zaman zaman onlarla kavga bile ettikleri biliniyor. Çünkü insan sosyal bir varlıktır. En içine kapanık birey bile bir zaman içinde konuşma ihtiyacı hissedecektir. Günümüzde tek başına adada ya da ormanda yaşayan insanlar da var. Onlar ise mutlaka bir köpek sahibi olarak sosyalleşme, diyalog kurma, daha doğrusu arkadaş ihtiyaçlarını böylelikle gidermeye çalışıyorlar.
Abi hayvan gelmez. Neden gelmez? Bak sürekli zaten mesela kaldığım yerin etrafına sürekli tuvaletini yapacaksın. Çişini yapacaksın. Çünkü doğada o benimseme yeridir. Ben oraya çişimi yaptığım zaman köpek de yapacak. Biz orayı benimsediğimizi anladığı için onlar gelmeyecek. Vallahi lan.
Belki sen de tek kaldığın bu dünyada
Lan ne iğrenç kokacak. Sarayın içine fıs fıs sıkarsın.
bir köpek edinebilirsin. Senin için hem bir koruyucu hem de dost olacaktır. Elektrikler olmadığı için interneti de kullanamadığın bu hayatta dünyayı dolaşıp senden başka yaşayan birileri var mı diye bakmak isteyebilirsin. Bunun için arabalar iş görebilir. Ama çok zaman alacağından eğer kullanmayı biliyorsan tekne ya da istediğin herhangi bir uçak emrine amade. Hızlı ve kaliteli bir tekneyle birkaç yıl içinde dünyanın bütün kıyı şehirlerini gezerek insanoğluna dair izler arayabilirsin.
Harbi. Bu arada ben vazgeçtim. Saray maray hikaye, kırmızı kamyon falan hikaye oğlum. Yatta yaşayak. Benzini al. Köpeğini al, maymununu al, bir de papağan al. Geceleri bin yatına çık. Ama her zaman İstanbul'dan Ankara'ya mı gideceğim sabah sabah ya?
Her sabah onu mu yapacağız? Onunla uğraşılır mı ya?
Ya da pilotluk eğitimine sahipsen küçük bir uçakla dünyayı daha çabuk dolaşma şansın da var. Ancak dikkat etmen gereken şu konuyu aklından çıkarma.
Onu bilmiyoruz işte. Uçağı bilsem.
İnsanın kontrolünden çıkan gezegenimizde nükleer tesisler
Ankara'da deniz yok işte oğlum. İstanbul'a gideceksin, yatta kalacaksın. <laughs> Sabah kalkacaksın, Ankara'ya geleceksin. Ankara'da işini yapacaksın. Devlet sırlarını okuyacaksın. Oradan tekrar İstanbul. Ya da işte devlet sırlarını alırsın, İstanbul'da durursun.
10 yıl içinde patlamaya başlayabilir. Bu nedenle böylesine tehlikeli yerlerin olduğu şehirlere girmemek en iyisi. Öyle ki bu patlamaların her biri Çernobil etkisi yapabilir. Yine uzmanlara göre tek başına hayatta kalmanın en önemli unsurlarından biri psikolojiyi korumak ve bunu yaparken de öz bakıma dikkat etmektir. Kimsenin yaşamıyor olması senin kendi bedenine gösterdiğin özeni engellememeli.
Evet bu arada direkt şeylere girersin de. Ne bakımla falan uğraşmaya gerek yok. Her gün düzenli duşunu al. Duş aldığın zaman sıkıntı olmaz. Bir de bir küçük şampuan atarsın. Burada sıkıntı yok.
Çünkü bakımlı bir dış görünüş nerede olursan ol sana pozitif enerji, yaşam hırsı ve özgüven verecektir.
Evet doğru bu arada.
Eğer
Ama oğlum duşta sıkıntı ya. En şey olduğun, korunmasız olduğun an. Duş alırken köpeğin bir havlamaya başlasa, hav hav dese var ya. Direkt gerçi yanımda hemen silah tutarım yani.
kendine bakmayıp kurt adama ya da sakallı bir kadına dönüşürsen, insansız bir dünyada geçirdiğin ilk yılın sonunda artık hayvanlar gibi yaşamaya başlayabilirsin. Tıpkı kurtlar gibi çiğ
Hav hav sahibim.
et yiyip onlar gibi avlanmak hoş olmaz. İkinci Dünya Savaşı
Evet bu arada adam çok güzel noktaya değiniyor. Yani sen insansın. İnsanlıktan çıkmaman lazım. Yani yoksa bir yıl sonra şu dayıya <laughs> dönüşebilirsin kardeşim. <laughs> Tüh, Allah belanızı vermesin.
Ne haber sürüngen?
Aa dur, bunda telefon numarası var.
Sürüngen. Ne haber sürüngen?
İyiyim sahiden.
Sen nesin?
Sizin itinizim sahiden.
Havla.
Hav, hav, hav.
İşte bir yıl sonra buna dönüşebilirsin. O yüzden dikkat etmek lazım.
yıllarında Rusya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarındaki hapishanelerden kaçan mahkumlardan bazılarının ormanlarda geçirdikleri yıllar sonunda tıpkı kurtlar gibi yaşadıkları görülmüştü.
Yok abi dikkat edeceğim ona işte.
Aynı zamanda dünyada uzun bir vakit geçirdikten sonra artık yüksek binalara güvenmemek en doğrusu olacak.
Tabii yıkılır.
Çok katlı apartmanlar bakımsızlıktan dolayı her an çökme tehlikesi taşıdığı için daha alçak evler seni olası bir yıkımdan koruyabilir. Ancak nehir kapaklarını da kontrol edecek kimsenin olmaması akarsularda dev taşkınlara sebebiyet vereceği için seçtiğin ev düz bir ovadan ziyade ufak bir tepenin üzerinde olursa bir sabah sel sularıyla uyanmaktan korunmuş olursun.
Ben yattan vazgeçtim abi. Saray kırmızı kamyon. Kod adımız kırmızı kamyon bak. Saray en temizi.
Her şeyden önemlisi ise kim olduğun ve nereden geldiğin
Sudan uzak duracaksın abi.
her zaman aklında olmalı.
Ankara'da deprem de yok.
Eğer mümkünse hayatının geçtiği şehire ve anılarının olduğu sokaklara sık sık uğra. Çünkü kimseyle iletişim kurmadan, teknolojisiz, elektriksiz bir hayatta aklın sana çeşitli oyunlar oynayabilir ve geçmişini unutabilirsin. Yapılan araştırmalara göre ıssız bir adada ya da ormanda 10 yıldan fazla geçirmiş olan insanların geçmişlerini ve kendi hayatlarını unuttukları görülmüştü. Günün
Şimdi bak arkadaşlar, bu videoyu zaten böyle böyle izleyeceğiz. Şimdi bak bu videoda bu böyle bir durumda kalırsan şunu unut. Resim çizeyim, onu yapayım, bunu bak bunlar psikolojini bozar. Tek başınasın. Sürekli çizeceğin şeyler sana sıkıntı yaratır. O yüzden öyle yok resim çizeyim falan yok. Devlet sırrını oku, köpeğinle, papağanınla, maymununla sohbet, muhabbet et, devam et.
her anı hayatta kalmaya ve yaşamaya odaklanan insan bu anıları hayatta tutacak fotoğraflar veya birileri yanında olmadığı sürece uzun zaman sonunda zihnimiz istemsiz bir şekilde unutmaya başlıyor. Sık sık büyüdüğün şehre geri dön. Bunu yapamıyorsan yanında hatıralarını taşı.
Evet.
Onlar sana vahşi doğada insan olduğunu hatırlatacak. Tüm
Ben devlet sırrı için yaşarım oğlum. Ne yapacağım başka türlü ya? İlk iki gün arabalarla yanına et geç. Ondan sonra devam.
bunların sonunda karşında sadece iki seçenek kalıyor. Ya dünyayı dolaşırken karşı cinsten birini bulur ve insanlığın yeni Adem'le Havva'sı olabilirsiniz ya da tek başına kaldığın bu gezegende gezdiğin yerleri anlatıp çektiğin fotoğrafları gösterebilecek olduğun hiç kimseyi bulamadan yapayalnız bir şekilde barınağında ölümü bekleyebilirsin.
Ben ölümü beklemem. İşimi görürüm, devlet sırlarını okurum. Atla gitsin ondan sonra. Ama bir de o 51. bölgeye girerim. Zaten orada uzaylı muzaylı vardır. Onlar beni götürür bir yere. Ölmekten iyidir oğlum. O uzaylıyla götürür bizi bir yere ya.
Ölümü
Vallahi götürür ya. Çok güzel videoymuş, beğendim. Ne yapacaksın devlet sırrını? Hiç merak etmiyor musunuz ya? Bunca yıl yaşamışsın. Neler neler olmuş. Belki yaşadığın olayların doğruluğu böyle, böyleymiş, şöyleymiş. Şu devlette şu devlet şunu konuşmuş. Ben çok merak ediyorum mesela.
Bir de alırım böyle sağlam bir Ferrari Merrari takılırsın abi. Bugatti Mugatti. Takılırım yani. Abi ilk 10 yılımı okumakla geçirdim ne de olsa tüm okumakla geçirdim ne de olsa istediğim tüm kaynaklara sahibim. En kaliteli şekilde çözerdim her şeyi. Eğer 10 yılda her aracın elektriklisini yapardım. Elektrik ihtiyacımı da gidermek için güneş paneli kurardım. İhtiyacımı karşılayacak kadar sonra depolamaya başlardım. Enerji kaynaklarını depolardım. Sonra dünya turu yanımda her dil için sözlük. Abi çok iyi plan kurman lazım zaten. Yani her dilin sözlüğünü alman lazım. Ondan sonra ama elektriği çözemen oğlum. İyi, 10 yıl sen onu öğrenene kadar ölürsün. Kırmızı kamyon olmadan yaşayamazsın. <laughs> Ayan abi 3 TL göndermiş. Paranın amına koyardım Gucci. Düşünsene bir Gris Serdar Kılıç falan hayattaymış. Reisler ölene kadar yaşatır. Harbi aa. Harbiden yaşatırlar adamı.